Psikolojik Danışma ve Rehberlik bölümü bireylerin kendini geliştirme adına aynı zamanda psikolojik danışma ve rehberlik alanında uzmanlar, alan çalışanları yetiştirmek adına açılmış bir programdır. Kendisi Eğitim Fakültesine bağlı bir program. Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri bölümüne bağlı bir ana bilim dalı psikolojik danışma ve rehberlik. Eğitim Fakültesine bağlı olduğu için ister istemez öğretmenlik meslek bilgisi dersleri de mevcut alanda. Fakat bu bölümden mezun olanlar sadece öğretmen olmuyorlar. Aynı zamanda psikolojik danışman unvanını ediyorlar. Genel olarak bölüm psikolojik danışma alanında uzman yetiştirmek amaçlı kurulmuş bir bölüm. Bölümde 8 dönemden oluşuyor bölüm. Her dönemde ortalama 6-7 ders mevcut. Bu derslerden başlangıçta ilk etapta genel kültür dersleri alınıyor. Bu genel kültür dersleri lise programında olmayan, genellikle sosyoloji, antropoloji, iktisat ya da üniversitelere göre değişen ekonomi, mikroekonomi gibi dersler. Bunun dışında ilk 2 yıl öğretmenlik alan bilgisi dersleri oluyor. Bu dersler eğitim bilimine giriş, eğitim psikolojisi olabiliyor, ölçme ve değerlendirme, program geliştirme gibi KPSS'de öğretmenlik sınavına girecek olan öğrencilerin sınavda sorumlu olacağı dersler görülüyor ilk 2 yıl. Bunun dışında alan dersleri görülüyor. Alan dersleri psikolojiye giriş dersiyle başlıyor. Psikolojik danışma ve rehberlik uygulamalarına kadar sürüyor. Birinci sınıftan itibaren kademeli olarak. İkinci sınıfta rehberlik ve psikolojik danışmayla alana giriş dersi alınıyor. Ardından psikolojik danışma ilke ve teknikleri, kuramları, bu derslerde alanın temel yapı taşları oluşturuluyor aslında. Biz ilk 3 yıl kuram dersleriyle birazcık pişiyoruz. 4. sınıfta psikolojik danışma uygulamaları yapıyoruz. Bunun haricinde okul alanında çalışabilecek alan mezunları için ve eğitim fakültesine bağlı olduğumuz için okullarda gözlem, alan çalışması gibi derslerimiz oluyor. Bu derslerde de okullara gidip gözlem ve staj çalışmaları yapıyoruz. Antropoloji dersi aslında tamamen öğrencilerin genel olarak farklı bir bakış açısı kazanması için konulmuş bir ders. Bu derste biz genel olarak kültürleri, kültürlerin bilimlerini, insanlık tarihini belki de içerik olarak genelde bunları içeriyordu. Evrim. Ben kendi adıma çok şey kazandım. Bu alana gelip bu dersi alacak arkadaşların da Farklı bir bakış açısı geliştirebileceğine eminim bu ders sonrasında. Psikologlukla psikolojik danışmanlık aynı şey değil. Birbirinden çok farklı alan ve çok farklı meslek ikisi. Hani psikolojiden arkadaşımız da burada, onun da bahsedeceği şeyler vardır. Ben çok da dahil olmak istemiyorum onun alanına. Şöyle ki psikolojik danışma ve rehberlik lisans diplomasına sahip bireyler bölüm eğitim fakültesine bağlı olduğu için öncelikli tercihleri Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki şu an rehberlik kadrosu olan ama şu anda Türk Psikolojik Danışma ve Rehberlik Derneği'nin çalışmalarıyla Mesleki Yeterlilikler Kurumu'na başvurulmuş olup okul psikolojik danışmanlığı kadrosuna dönüştürülmek istenen bir alanda çalışıyorlar. Yani aslında hepimizin bildiği okullardaki rehber öğretmenler, psikolojik danışma ve rehberlik alan mezunları aslında. Bu birincil istihdam yerimiz. Ardından Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olarak psikolojik danışman istihdamı yapılıyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda İl Sosyal Hizmetler Müdürlüklerinde ve çocukların olduğu aslında bakanlığa bağlı kadın ve çocukların olduğu her alanda psikolojik danışmanlar istihdam edilebiliyor. Bunun dışında Adalet Bakanlığı'nda pedagog unvanıyla aile ve çocuk mahkemelerinde bir nevi bilirkişi dediğimiz pozisyonda istihdam edilebiliyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı rehberlik ve danışma hizmetleri merkezleri var. Bu rehberlik danışma hizmetleri merkezlerinde psikolojik danışmanlar istihdam edebiliyorlar. Alanda çok bilinen bir konumda değil fakat çok etkili olabiliyor orada çalışan meslektaşlarımız. Ayrıca kişiler lisans diplomasıyla olmasa da belli sertifikasyon programları ve yüksek lisans doktora diplomalarıyla kendilerine ait psikolojik danışma merkezlerini açabiliyorlar. Bunun için belli yükümlülükleri öncelikle yerine getirmeleri gerekiyor. Mesela aile danışması sertifikasına sahip olmaları gerekiyor. Aile danışmanlığı merkezi açabilmeleri için. Bu merkezde farklı alanlardan uzmanlar çalışması gerekiyor. Sadece psikolojik danışmanlar değil, aynı zamanda psikologlar, klinik psikologlar, sosyal çalışmacıların da olması gerekiyor. Bu gibi farklı, birbirinden farklı alanda çalışabiliyoruz.
Çok güzel.
Psikolojik danışma ve rehberlik alanında okuyan öğrenciler öncelikle 4 yıl içerisinde kendilerini geliştirmek için aslında her fırsatı değerlendirmeliler. Bu gerek gittikleri şehirdeki sosyal kültürel faaliyetlere katılmak olsun, gerek üniversitenin çeşitli öğrenci topluluklarına katılmak olsun, Hemen hemen her üniversitede psikolojik danışma ve rehberlik öğrenci toplulukları mevcut. Ben alana giren arkadaşlara kesinlikle bu topluluklara katılıp bu topluluklarda aktif görev almalarını tavsiye ederim. Ayrıca Türk Psikolojik Danışma ve Rehberlik Derneği'ne üye olmalarını öneririm. Derneğin öğrencilere açtığı özel programlar var. Bu programlardan yararlanmalarını tavsiye ederim. Gene dernek bünyesinde üniversite öğrencilerinin gerçekleştirdiği psikolojik danışma ve rehberlik öğrenci kongreleri, ulusal kongreler, uygulama kongreleri mevcut. Türkiye bazlı gerçekleşen. Bu kongrelere katılıp bu kongrelerde aktif yer almalarını, çalışmalar yapıp bildiriler sunmalarını tavsiye ederim. Bunun dışında okurken alabileceğimiz çok sertifika mevcut değil. Bazı sertifikaları alabilmek için, daha doğrusu alanda bize katkı sağlayabilecek sertifikaları alabilmemiz için lisans diploması şartı konulabiliyor. Okurken şunu yapabilirler, psikodrama ya da drama alanında kendilerini geliştirebilirler. Bunun için programlara katılabilirler. Çünkü alanda çalışırken, psikolojik danışma becerilerini kullanırken bu programların kişilere çok büyük katkısı oluyor. Bana çok şey kazandırdı. Benle birlikte arkadaşlarıma da çok şey kazandırdığını gördüm. 4 yıl kısa bir süre gibi görünse de aslında bireysel gelişim açısından çok da uzun bir süre. Ben burada insanları olduğu gibi kabul etmeyi, onları anlamayı ve insanlara koşulsuzca saygı göstermeyi öğrendim. Bunlar benim için çok önemli becerilerdi. Zaten alanımızın temel yapı taşları, insanları anlamak, onlara saygı göstermek ve onları oldukları gibi kabul edebilmek. Ben 4 yılda bu becerileri kazandığıma inanıyorum. Arkadaşlara önerim bu alana gerçekten istiyorlarsa gelmeliler. Psikolojik danışma rehberlik kolay okunan bir bölümmüş gibi algılanıyor dışarıdan. Ama açıkçası öyle değil. Çok fazla uygulama dersimiz var bizim. Gerek okul rehber öğretmenliği alanında olsun, gerek kariyer danışmanlığı alanında olsun, gerekse psikolojik danışma uygulaması alanında olsun çok fazla uygulama dersimiz var. Ve bunların yükü de ona göre olabiliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan çalışmayı planlayan arkadaşlar varsa kesinlikle bu alana geldikten sonra rehberlik araştırma merkezlerinde bir yaz staj yapmalarını kesinlikle öneririm. Alanda çok büyük faydasını görebiliyorlar. Kolay okunan bir bölüm değil. Asla böyle bir algıları olmasın. Her bölümün kendine göre tabii ki zorluğu vardır ama kendilerini geliştirmeye açık olmaları, okumaya, öğrenmeye istekli olmaları ve insanlara saygı göstermeyi, onları koşulsuzca kabul edebilmeye hazır olmaları gerekiyor.